Hemen cıs vardır. Şimdi ikinizden bir şey rica edeceğim. Bana beni bana beş dakika bir zaman verin. Sonra ben size her şeyi vereyim.
Buyurun hocam, yoksa bizi linç ediyorlar.
Bakınız çok önemli olduğu için diyorum.
<laughs> Buyurun.
Bakın, bakın. Melinda Bill Gates Vakfı böyle okuyacağım. Bakın, bak bak nerelerden. Melinda Gates Microsoft'un patronu Bill Gates'in hanımı zaten. Bilderberg'in teşkilatının da en üst organının üyelerinden birisidir. Sözde hayır işleriyle uğraşır. Bu vakfa da çapraz kontrol yapar bunlar. E, matruşkalar gibi vakıf içe girer, şirket yönetim kurullarına girer. Walmart'ın patronunu da bunların vakfına monte ettiler. Mayıs iki bin dokuzda bak tarih veriyorum. Mayıs iki bin dokuzda New York Manhattan'daki Rockefeller Üniversitesi'nde gizli bir toplantı yapıldı. Toplantıya me, şey Melinda Bill Gates katıldı. İşte orada katılanlardan on beş dakikada en önemli gördükleri meseleyi anlatmaları istendi ve şöyle bir karar alındı. Bakın dönüyor dolaşıyor iş nüfusa geliyor. Artan dünya nüfusunun bir tehdit oluşturduğu ve sınırlanması için e, çareler aranması oy birliğiyle karar verildi iki bin dokuz ve bu gizli toplantıyı Bill ve Melinda Gates Vakfı eski genel müdürü Patricia Stonestreet daha sonra İngiliz Times London gazetesine anlattı. Oradan aktarıyorum. Dertleri artan nüfus değildir. Alternatif dünya hükümeti ve e, kendi kafalarına göre bir sistem kurmaktır. Ve devam ediyor. Bill Gates'in büyümesine A B D'nin, bakın burayı çok dikkat edin. Bill Gates'in büyümesine A B D'nin Siyonist güç simsarları bir tek şartla izin verirler. Microsoft'un ürettiği yazılımlara yerleştirilecek gizli bir kod ile istedikleri kişilerin bilgisayarlarının istedikleri bilgilere erişebilme imkanı. Artı internet zaten bu iş için en iyi imkanı sunuyor. Tıpkı hızla devleşen Google ve Facebook'a ait servislerin A B D istihbarat kuruluş ve derin güç merkezlerinde izlendiği gibi. Global yani küresel kulak adı verilen, veriliyor bu sisteme. Tempest ise bilgisayar, klavye izleme, okuma, kaydetme tekniğinin adıdır. Ben işte bu yapıyla Bill Gates'i zaten ele geçirmiş vaziyetteler. Vakfının genel müdürü söylüyor bunu, Times London.
Yani demek ki zaten ona da e, bir şeyleri yaptırtıyorlar ister istemez. O da maşa olarak kullandırtıyor kendine.
Evet. Şimdi siz bolca konuşun. Sonra son kapanırken bana iki dakika söz verirseniz bir şey söyleyeceğim. Tamamdır.
O zaman da bombayı patlatacaksınız galiba hocam.
Patlatalım gitsin.
<laughs> Tamam. Murat hocam buyurun.
Şimdi ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Bu hani Küreselcilere karşı ulus devletler ne iş yapar? Ya da nasıl bir refleks gösterir? Yani tabii ki bunlar yenilmez değil. Aslında biz e, her program sonrası e, bunu tekrarlıyoruz. Tekrarlamakta da fayda görüyorum. Çünkü şöyle bir imaj oluşuyor. Ya bu küreselcilerin dediği her şey oluyor. Her şeyi yapıyorlar. Bunların gücü yüksek. Çok gücü var. Ulus devletler de bunlara boyun eğiyor. Böyle bir şey yok. Ama şu var. Bunlar tekelleşerek devletleri etkisi altına alıyorlar. Bir de teknoloji üreterek ve proje geliştirerek ülkelere dayatıyorlar. Şimdi bu dayatmalara karşı, bu güce karşı yapılması gereken şey şu. Bir, ulus devletlerin başındaki liderler cesaretli olacak. Bir, hani çözüm diyorlar ya, hep seyirciler soruyor. Lütfen gerçekten bir daha ya çözüm ne anlatıyorsun da çözüm ne? Bir de biz hani çözüm makamı falan değiliz aslında. Ha, biz tespit yaparız.
Değiliz tabii ki.
Acizane, naçizane çözüm de üretiriz.
En iyi çözüm bir de okusunlar. Farkında olsun.
Çözümler de öneririz. Ha bunları ama baştaki insanlar, ülkelerin başındaki insanlar bunu icra makamında olduğu için yapabilir.
Evet, biz siyaset mensubu değiliz. Yani siyasetin içerisinde yer almıyoruz.
De, siyasi de değiliz. Evet. Şimdi bir, ülkelerin başındaki liderler cesur olması lazım.
Cesur olmaları lazım.
İki, Birleşmiş Milletler'in yönetim şekli değişmeli.
Evet.
Hani beş, beş, dünya beşten büyüktür. Sayın Cumhurbaşkanımızın özet cümlesi var ya. Burada bu çok enteresan bir cümledir. Çok önemli bir cümledir. O yapı beşli çetenin elinden alınmalıdır. Bunu kim alacak? Bunu Birleşmiş Milletler'e üye yüz doksan dört ülke gerçekten cesaret gösterecek. Diyecekler ki kardeşim bu sistem değişmeli. Artık biz de bu e, dünyanın yönetiminde söz sahibi olmak istiyoruz. Beş kişinin, beş devletin iki dudağının arasında bizim kaderimiz olmamalı diye karşı çıkmalı. Üç, ulus devletler kendileri yerli ve milli teknolojiler geliştirecek. Milli teknoloji, her şeyde millisini yapacaksın. Dört, özellikle yazılım konusunda, yazılım konusunda ve telekomünikasyon altyapısını küreselcilere vermeyecek. Bakın dört tane kritik madde saydım. Bunları ulus devletler yapsın. Zaten emin olun bu küreselciler ulus devletleri tahakküm altına alamayacak. Ve istediklerini de yaptıramayacaklar. O yüzden sürekli ya tamam anlatıyorsunuz da e, ne yapmamız gerekiyor? Ha beşinci görevde hocamın söylediği gibi vatandaşlara, bizlere düşüyor. Ne? Biz bilinçli olacağız kardeşim. Bize düşen görev vatandaş olarak, hani hocam hep diyor ya işte Mehmet Efendi, Fatma teyze diyor ya, hepimize düşen görev biz bu küreselcilerin planlarından haberdar olacağız. Ama asla ümitsiz olmayacağız. Yani diyeceğiz bunlar yenilmez değil. Şunları şunları yaparsak, birlik olursak, beraber olursak biz bunları alt ederiz. Ve ettik de, yani hocam bahsetti Kurtuluş Savaşı'nda milli mücadelede e, yedi düvel üzerimize geldi. E, o zaman şöyle dememiz gerekirdi. Ya tamam bunların gücü yüksek. E, bırakalım ülkeyi işgal etsinler. Böyle bir şey denebilir mi? Demedi Türk milleti. Ne yaptı? Birlik ve beraberlik içerisinde bir olup beraber olup düşmanı Yurttan kovduk, ülkemizi koruduk.
Ama işte Osmanlı kabinesindeki o Osmanlı kabinesindeki o işte işgal kuvvetleri geldiği zaman oradaki bürokratlar, damat Feritler bunu dedi.
He. Ha işte satın alınanlar yok mu?
Yani e, evet işte bunu onu onlar onu dedi yani.
Var, var işte. Ha satın, ha.
Dedi ki bu güçler büyük, daha fazla biz burada bunlara karşı kafa tutarsak bunlar İzmir'i de işgal eder, orayı da işgal eder, burayı da işgal eder.
İşte tamam vatandaş da tabii ki. Diyenler olacak. Diyenler olacak, çıkacak. Var, mandacı olanlar da var.
Yani evet dedi. Evet.
Manda sistemi isteyenler de olmuştur.
Ama <clears throat> size ikinize hem
Ama Türk milleti yumruğunu ortaya koymuştur ama.
E, tabii ki tabii ki.
Bunlara prim vermemiştir.
şimdi bak size size çok önemli bir şey söyleyeyim.
Tabii ki öyle.
Buradan da e, bizi seyreden vatandaşlarımız farkında olsun. Şimdi bu son Osmanlı Meclisi Mebusan'ın o e, alınan bir kısım kararları e, biz e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, Ankara'daki milli mücadele e, rahmetli Atatürk ve arkadaşları o kararları ortadan kaldırmak istiyorlardı. Ama bir e, hükümet kurulup karar alınması, hukuki bir yapıya kavuşturulması. İşte burada bir şey söyleyeyim size. E, Türk devleti de uyumuyor arkadaşlar. Elbette bir sürü aksaklıklarımız var, sıkıntılarımız var ama biz bunları aşacağız. Ama şunu söyleyeyim. Türk parasının yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarından sonra Türkiye'de bir karar alındı. Türk parasının kıymetini koruma kanunu. Biz bunu kanunla kaldırmadık. Kararnameyle kaldırdık. Çünkü Allah korusun başımıza ona benzer bir iş geldiğinde bir milli hükümet kuruldum, kurulacağım deyinceye kadar, hani bir laf vardır, tilki tilkiliğini bildirinceye kadar post elden gider diye. Ama bir e, başbakan, bir bakan e, kararnameyle bu işi tak diye tersine çeviriverir. Yani bir millet meclisine gerek kalmaz. Onu söylemek istiyorum. Devlet de bunu uyandı.
Evet şimdi tabii şimdi o yüzden de bu yapıyla mücadele etmek için elbette ki Murat Hoca çok güzel şeyler söyledi. Cesur olmak lazım, yazılımda önde olmak lazım, teknolojide önde olmak lazım.
Tabii.
Belki de buna gıda da eklenebilir. Yani gıda da artık teknoloji meselesine dönüştü çünkü.
Gıda zaten bir endüstridir, teknolojidir.
Endüstri olmaya başladı. Bunların hepsini milli olarak elimizde telekomünikasyonu dahil tutmamız lazım dedi. Çok güzel çözüm önerileri. O yüzden de artık bizlere işte çözüm ne çözüm ne diye <laughs> sormayın.
Şimdi bir de evet.
İşte çözüm bunlar. Ha biz tabii ki ben de katılıyorum. Her zaman söylüyorum. Yenilmez.